Hepinize merhaba arkadaşlar, günaydınlar, hayırlı sabahlarınız olsun. Arkadaşlar ekmek almaya giderken video çekmek istedim. Yani sizler de görün diye, etrafı görün diye ben video çekmek istedim. Arkadaşlar kanalımın abonesi az, önemli değil. Sizlerden ricam şudur ki bana hangi konularda video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeni, belirtmenizi istiyorum. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim size. Abi bana şu videoyu çek diyebilirsiniz. Abi bu şekilde videolar olsun diyebilirsiniz. Yani zaten bu kanal hepimizin kanalı. Bu kanal büyüyecekse hep birlikte büyüyecek arkadaşlar. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Benim bir kanalım, bir kanalım daha var. Ama hoppala tahtaya bastık. Ama şöyle bir durum var. Her an kanalım kapatılabilir. O sebepten dolayı arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir diğer kanalımda yirmi altı bin abone var. O yirmi altı bin abonenin içerisinde tabi belki sizler de varsınızdır. Onu bilmiyorum. Ama şöyle bir durum var ki kanalıma iki tane ihtar aldım. Uyarı aldım. Bir ihtar daha gelirse kanalım kapanacak. Ben de bu sebepten dolayı bu kanalı açtım. Ve videoları çekmeye başladım arkadaşlar. Bu kanalda daha birkaç tane video var. iki üç tane falan video var herhalde. Bu video ile beraber dördü bulacak herhalde. Sizlerden dediğim gibi bana çekmemi istediğiniz video önerileriniz varsa, abi şunu çek diyorsanız, kardeşim şunu çek diyorsanız bana bu videonun yorumlar kısmına belirtin. Ben de ona göre sizlere yorumlardan seçtiğim videoları, içeriklerini çekeceğim. O yüzden çekinmenizi istemiyorum. Hangi tür içerikte videolar gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin ki ben de ona göre videolar çekmeye devam edeyim. Şu an bulunduğum yer güneşli olduğu için biraz yüzüm net görünmeyebilir. Şimdi biraz sonra gölgelik alana geçeceğim. Gölgelik alanda daha net bir şekilde göreceksiniz beni. Yani güneş yansıdığı için net göremeyebilirsiniz. Arkadaşlar şunu çok isterim ben. YouTube'dan para kazanmayı çok isterim. Bu sayede sizlere video çekebilirim. O sebepten dolayı benim kanalımın bin aboneye, aa, yakayı düzelteyim bir saniye. Benim bin aboneye ve dört bin saate ihtiyacım olacaktır. Sizlerden ricam kanala destek vermeniz, videoları beğenmeniz ve yorum yapmanız. Bu sayede bir yerlere gelebiliriz. Sabah sabah bu videoyu çektim. Umarım beğenmişsinizdir.
Sonuna kadar izlediyseniz de teşekkür ediyorum sizlere. Evet, ben de yavaş yavaş ekmek almaya doğru gidiyorum. Hazır ekmek almaya giderken size bu videoyu çekmek istedim. Zaten izlediğiniz zaman ben çoktan ekmek almış olacağım. Kollarım yoruldu. Bu video sizin içindi. Son noktayı koyuyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapıp bana destek olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Artık süre dolmak üzere çünkü dört dakika olmak üzere, çok fazla uzatmak istemiyorum. Yorumlarda istediğiniz video önerilerinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum. Bay bay.